Hakemin düdüğüyle birlikte müthiş maç başlıyor. Hakemin kararı pozisyonun faul olduğu yönünde ve frikik kullanılacak. Ferdi. Batshuayi şut. Ve gol! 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 Bu gol maçı canlandırdı. Bu gol tribünleri ateşledi. Öyle bir noktaya gitti ki top, kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok. Fenerbahçe ilk golü kaydetti ve bir sıfır öne geçiyor bu golle birlikte. Şimdi verdi pası. Yerinde bir müdahale son anda. Tehlikeli geliyorlar. İrfan. Şut şansı. Vücudunu koydu topla rakibin arasına. Tüm takım gol için yükle. Bir şut. Sürüyor topu. Bir şut. Çok düzgün bir vuruş ve topu ağlarla buluşturdu. Topa vurmadan önce çok iyi pozisyon aldı ve net vuruşla ağları sarstı. Fenerbahçe iki farklı önde sürdürüyor mücadeleyi. Öne doğru gönderdi.
Savunma yerleşemedi. Kaptı topu. Taç. Fizik gücü yüksek bir oyuncu. Attı şutu kaleye. İrfan. Karşı atak başlıyor. Batshuayi. İrfan. Pas yerini buldu. Top direkt kalecinin üzerine geldi. Tekrar kazandı topu. Önü boş. Pas mı verecek, kendi mi gidecek? Attı şutu. Bir kafa. Bir şut şansı daha. Şut. Fakat şutu dışarıya. İlk yarının bittiğini işaret eden düdük geldi. Fenerbahçe ilk devreyi iki sıfır önde kapattık. Müthiş bir mücadele vardı ilk yarıda. İkinci yarıda da aynı heyecanın devam etmesini diliyoruz. İkinci devre başladı. Şimdi verdi pası. Kaptırdı topu. Zeka dolu bir pas. Bir şut. Attıkça atıyorlar. Kaleci gol yemekten bıktı. Tribünler golün coşkusunu yaşıyor. Bu gol rakibin son umutlarını da tüketti. Klasını ve kalitesini konuşturdu adeta.
Şimdi oyuncu değişikliği gerçekleşiyor. Topu iyi taşıdı. Bir şut. Şimdi attı şutu. Oo, zoru başardı. Mutlak golü kaçırdı.
Kaleci tehlikeyi görünce hemen açıldı ve rakibin gol açısını daralttı. Müthiş bir öngörü.
Şut. Ama kaleci başarılı. Fenerbahçe. Bir kafa. İstediği gibi vuramadı topa. Etkili bir pas. Öne doğru gönderdi. Müthiş bir müdahale ve yağ gibi aldı topu. Hakeme döndü gözler ama faul yok, oynayın diyor. Uzaklaştırıldı top. Ve kesti pası. Gol pozisyonu. Kaleye. Gol! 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 Maçın peşini bırakmadılar. Bu gol her şeyi değiştirebilir. Öyle bir noktaya gitti ki top, kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok. Batshuayi geçit vermiyor orada. Pas istemişti, şimdi ona doğru.
Batshuayi. Uzaktan sert vurdu. Şut çerçeveyi bulmadı. Fenerbahçe zamanında müdahale. Batshuayi. Kanada oynadı. Kaptırdı topu. Offside. Batshuayi. Ve son düdükle birlikte doksan dakikalık futbol keyfi sona erdi. Fenerbahçe maçtan gülen taraf olarak ayrılıyorlar. Taraftarlara da oyunculara da bu zafer müthiş bir gaz verecektir. Bu mücadelenin geniş özetini türkçe spiker nokta com adresinde izleyebileceğinizi tekrar hatırlatalım. Artık canlı yayınımızda son veda cümleleri, sesimizin ulaştığı herkese teşekkür ederiz. Hoşça kalın.